Gibi çıkmayan hatıramsın bil. Acılarla kederimi, sinirimi, öfkemi, üzülürsün diye senden.
Watch it! Oi, lad. Good on, good on, good on, good on, good on. Positive vibes. Turn it up. Get him a foot. Get him on. Everybody start dance like them a bad man. Get him a foot. Get him on. Everybody start dance like them a bad man. Get him a foot. Get him on. Everybody start dance like them a bad man. Get him a foot. Get him on. Everybody start dance like them a bad man. Bad man. Man, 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 man. Them a bad man. Man, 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 man. Them a bad man. Man, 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 man.
Kolonya molonya döktüm anca girebildim.
Cama değdi mermi. Al onu. Al onu iki, al onu iki. Bari bastı. Al onu tek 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 tek. Oha tek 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 var var yeme belki.
Bir bir bir.
Teke tek şey
Aldı aldı sessiz.
Seni orada sanıyor kur.
Get him a foot. Get him on. Everybody start dance like them a bad man. Get him a foot. Get him on. Everybody start dance like them a bad man. Get him a foot.
Bu nedir oğlum ya?
Get him on. Everybody start dance like them a bad man. Get him a foot. Get him on. Everybody start dance like them a bad man. Bad man. Man, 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 man. Them a bad man. Man, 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 man. Them a bad man. Man, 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 man.
Adamlar bize seviyor şu an.
Oy! Götten yedi.
Ay!
Biri de sağ tarafta. Vedat al onu. Dalma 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 dalma.
Bana bak.
Tek tek tek.
Allah çarpsın var ya, yok ediyorum ha.
Zaten halin ortada, sokaklardasın, sırtta mor kaban. Ben takılırım
Allah.
Dur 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 dur.
İksir değil
Dibinde bizim tren var.
Son round gelir.
Tren içine git.
Benim aklımdakine karşı.
Tren içine, tren içine, tren içine.
Ankara evim 34
Oh. Evet.
Bastı. Bastı abi bastı. Orospu çocuğu lan bu. Yarım saat bekliyor arkada. Gelmiyor.
Bir tane bile dost yok. Rolls Royce ya da Bentley'e bin, ondan iner. Ama daha gece değil, istediğin Sana fazla canım.
Yok oldu lan.
Beni durduramaz, sana arkan acır. Her gece kovalıyoruz gel gel. Sokaklarda dolanıyorum ben. Cebimde 5 kuruşum yok ama karnım soğuk ama eğlen.
Bak şimdi önümüzdeki, önümüzdeki.
Helal.
Ben cebimde 5 kuruşum
Bir tane red at, ön treni al.
Bastı.
Canı az.
Bekliyorum sizi.
Biri B1 tren, B1 tren yukarısındaydı.
Bak.
Sonuncuyu da attım.
Benim sağımda var, benim sağımda var. Sağda trende var. Yavuz önünde var. Bekle.
Al onu.
Gel
Tren içinde.
Yavuz, Yavuz'da, Yavuz'da, Yavuz aldın onu.
Bir vuruş.
Canı
Üç vuruş.
Helal.
Kaç vuruş? Apo arkanda. Helal lan Ömer.
T arkası bir tane daha var.
Ömer hadi video.
Ömer yardım lan. Yardım lan onda.
O tek yedi ha orada.
Yemeğe gel, yemeğe gel, yemeğe gel, yemeğe gel.
İki tane var. İki tane var. İki tane.
Dolanıyorum ben. Cebimde 5 kuruşum yok ama karnım tok, hava soğuk ama
Arkanıza bakın, arkanıza bakın.
Bekle.
Umut kaldı.
Bekle.
Sadece kanka.
Orada tutunuyor. Geri gelecek. Çok sıktın ha yipsi.
Of. Oy. İçimde hissettim ya. Biri belki de. Gördün Ömer. Helal Ömer. Arkanda Ömer. Helal Baran. Abi baban da mı enter'cıydı ya?